Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, yine ben Arman. Ee, yeni bir videomda, dördüncü videomda sizinle tekrar birlikteyim. Ee, umarım geçen üç videoda işinize yaramıştır arkadaşlar. Ee, tekrar diyorum, hani videoların sonunda arkadaşlar kesinlikle videoları izledikten sonra fikirlerinizi, önerilerinizi, önerilerinizi bizim benimle kesinlikle paylaşınız. Önerileriniz benim için gerçekten önemlidir. Şimdi saate tam bir bakayım. Sabah tam saat dördü yirmi geçiyor arkadaşlar. Ben hala ofisteyim. Yazılımcı arkadaşlarla yeni bir projelerin üzerine hani çalışmaktayız. Ee, şirketimizdeki alt gruplara e, internet üzerine yeni iyi bir hizmet e, sunmak için arkadaşlarla birlikte şu an çalışmaktayız. Ben de şimdi yazılımcılar yoruldular. Şimdi teker teker evlerine gittiler. Ben yalnız kaldım. Şimdi eve gitmeden önce dedim, <coughs> pardon, dördüncü videoyu sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, aslında bugün paylaşacağım konu tekrar size network marketingde hedeflerinizi peşinde koşturmak için e, yeni bir enerji size aktarmak istiyorum. Bugün konuşacağım konu ise e, rüya hırsızlarının hakkında konuşmak istiyorum. Rüya hırsızları derken arkadaşlar kimler oluyorlar? Bunlar hani e, böyle genelde insanlar yeni bir harekete, yeni bir proje, yeni bir işe kalktığı zaman etrafındaki insanlar belki en samimi dostları olabilir, aileler olabilir, onlara karşı bir tepkileri olacaktır. Hani belki böyle bu cümleler belki siz de duymuş olabilirsiniz. Ya sen de bu işlere girdin mi? Ya ne bileyim, ben eminim sen bu işten para kazanmayacaksın. Ya oğlum git hemen üniversiteni bitir, bir yerde memur olarak çalış. Ee, biz zaten ailemiz, ailemizde hiçbirisi zengin değildi. Sen de zengin olamazsın bu işlerle. Aslında bu insanlar hani e, bilinçaltları size şu mesajı iletmek istiyor. Sen de benim gibisin, sen de benim seviyemdesin. Nasıl benden daha, nasıl böyle cesaretin var, hani benden daha büyük hayalleri kuruyorsun? Şöyle diyeyim size arkadaşlar, böyle insanlarla karşılaştığınız zaman kesinlikle enerjiniz, motivasyonunuz düşmesin. Hani ve hiçbir zaman onları ikna etmek için çalışmayınız. Zaten onlar ikna olmayacaktır. Sadece sizin ruhunuzu, enerjinizi, motivasyonunuzu düşürecektir. Zaten etrafınızdaki birçoğu insan emin olun bu şekildedir. Dolayısıyla hani belki diyelim bir arkadaşınıza iş tanıtımı yaptınız, fırsatı sundunuz. Hani rüya hırsızı grubundaymış ve kesinlikle onunla tartışmaya girmeyiniz ve sadece aklınızda benim kullandığım cümle olsun. Ben her zaman bir samimi arkadaşıma işi anlattığım zaman bu hayır cümlesini ya ne bileyim oturup benimle negatif konuşmaya başlayınca hiçbir zaman onunla tartışmaya girmiyorum.
Teşekkür ediyorum ve sadece aklımda bir cümle var. Birisi bu işi yapar, birisi yapmaz. Ne yapalım? Başkaları bizi bekliyor. Dolayısıyla arkadaşlar her zaman bu cümleye her sunumun sonunda rüya hırsızı mı, negatif bir insan mı? Kesinlikle bu cümleyi kullanarak masadan kalkınız. Sıradaki insan. Ve e, tabii ki biz ne diyorlar, robot değiliz. Sonucunda bu negatiflerden belki biraz etkileneceğiz. E, benim kullandığım bir yöntem vardı. Enerjimi düşük hissettiğim zamanlar arkadaşlar birinci yaptığım şey kendime e, bir tane hedef panom vardır, bir tane albümüm vardır. Hedeflerime tek tek bakıyordum. İkinci yöntem ise böyle motive edici müzikler ve filmleri izliyordum. Başka bir yöntem ise motivasyon ve kişisel gelişim kitapları okuyordum arkadaşlar. Ve başka yaptığım şey e, pozitif olan insanlarla birlikte dolaşmaya başlıyordum ve belli bir seviyeden sonra onların enerjisi bana transfer olduğu için benim de e, motivasyonum ve artıyordu. Başka bir önemli konuysa arkadaşlar network marketingde her zaman dikkat edeceğiniz şey hiçbir zaman şüpheye düşmeyiniz. Şüphe network marketingde en büyük katildir. Bunun hani neden diyorum en büyük katil? Çünkü gerçekten etkileyicidir. Sizin enerjinizi tamamen düşürecektir. Ve bu e, tabiaten normal olarak bazı zamanla belki bu ticarette eğer yeni başladıysanız belki e, bir iş tanıtımın sonunda eğer bir negatif tepki alıyorsanız belki bu duruma düşeceksiniz. Ya herkes bana böyle diyecek mi? Belki ben bu işten kazanmayacağım. Ya kazanmasam? Hiçbir zaman arkadaşlar bu modda kalmayınız. Dediğim yöntemleri kesinlikle uygulayınız ve network marketingde hiçbir zaman pes etmeyiniz. Pes etmediğiniz sürece kesinlikle bu işte başarılı olacaksınız. Dolayısıyla benim dediğim gibi tavsiyem arkadaşlar, bir, rüya hırsızlardan uzak durunuz. Hiçbir zaman onlarla tartışmaya girmeyiniz. Demiyorum onlar hayatınızdan kesin atın, ne bileyim belki samimi kardeşiniz, arkadaşınızdır ya kardeşinizdir. Onunla bu konu hakkında tartışmaya girmeyiniz. Zaten zaman içerisinde başarılı oldukça, sizin başarınızı takip ettikçe, gördükçe onlar da bu işe girecekler. İkinci dediğim tavsiye arkadaşlar, hiçbir zaman şüpheye düşmeyiniz. Enerjinizi her zaman yüksek tutunuz. Hedeflerinize kesinlikle bu ticaret sayesinde ulaşacaksınız. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoların sonunda her zaman ricam e, videolarım hakkında kendi fikirlerinizi, yorumlarınızı benimle paylaşınız. Umarım e, her, her network marketing firmadaysanız en kısa zamanda istediğiniz hedeflere ulaşırsınız. Saygılar.